oyuncu Evet merhaba arkadaşlar. Size bol bol oyun çektik bugün biz. Bugün dördüncü oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Tabii ki de körebe. Aklıma bir şey geldi. Şu an o türban Ela'nın elinde ya. Bence ebe Ela olsun. Olur mu? O zaman ben bağlayayım. Evet bağla gözlerini. Elif yardım et istersen arkadaşına. Evet ben yardım ederim. Şöyle bağlasam. Çok sıkma başını ağrıtmayın. <laughs> Ela abla başını ben çaldı. Ama bir şey dem, şeyleri falan yaklaşırsa. Zaten benim... yaklaştığında şey diyor. Şimdi Ela falan... yakaladığın Hı. kişiyi tahmin etmeye çalışacaksın, tamam mı? Böyle tamam. Ona. E de, tamam. Tahmin edemezsen. Tahmin yaparsın. edemezsen evet onu bırakmak zorundasın. Aa, tamam mı? Tamam o zaman o zaman ben razıyım. Şeyim. Tamam. Haydi arkadaşlar bir. İki, 3. Başlayın. Ama Ela'nın yanında dolanmanız lazım. Burada değil. Ela'nın etrafında Orada dolanacaksınız. Ela'yı almadılar mı? Ela'ya dokunup kaçmanız lazım. Selam. <laughs> Ama tutamadım. Konya'ya gideceğimizde, Koyniye gideceğimizde anne de kaldık. Acaba kimi yakalayacak Ela? Çok merak ediyorum şu an. Çok kaçmak yok. Ela'nın etrafında dolanıyorsunuz. Evet. Japonya'ya gideceğim. Hira. Hira çok mu eğleniyorsun? Selamun aleyküm. Elif. Yok artık Elif. Sevmedim o yaptığını. İstemiyorum öyle bir şey yapmanı. Ebe Yılmaz. Ebecik, beycik. Evet, haydin. Şu an Ebe Yılmaz. Bakalım Yılmaz nasıl yakalayacak. Merak ettik. Ay, Yılmaz çok şey ya. Ne? Ay, Ses duysa çok iyi de Yılmaz'ı döndürelim biz. <laughs> Dön bakayım. Tamam yeter çocuğun başını döndüreceksin. Hiçbirinizi bulamayacak da. Selamun aleyküm. Ne abi? Yok. Yılmaz da kimseyi yakalayamadı şu an. Hadi Yılmaz. Soluna git soluna. <gülüyor> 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 Aa, Elif Aa, Elif'i yakaladı. Ve Ebe, Ela. Aa, pardon, Elif. tüm. Evet. Arkadaşlar, biz eğlencemize devam edeceğiz. Size görüşürüz. Öbür videolarımızı izlemeyi ve like atmayı unutmayın. <laughs> <hayır> şey. <laughs> ve ve açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.